Saç kralından İbrahim abi yokken çünkü İbrahim abi geldi düzeliyor. Ela'da da.
Ya.
<laughs> Sınırlar arası derken ne kadar sınır mesela?
Sınır ticareti.
Şey, Türkiye ile Suriye.
İran. Baba videolarımı Hindistan'dakiler bile izliyor. Daha ne olsun?
Sen ama gittin orada kendine bir gang kurdun ha.
Yemin ederim bak adamlar yazıyor bana yolda. Bro, we miss you. Yemin ederim. Allah canımı alsın.
Ne demek abi?
Seni özledik. Kurban olayım gel falan yazıyorlar.
Hashtag kaçakçılık yazmış öyle. <laughs> Bu arada İbo gerçekten büyük kaçakçısın ya.
Oy ayıp lan sana. Ya abi ne yapıyorsun ya bana? Yok öyle bir şey arkadaşlar.
İbrahim neden Insta nickini değiştirdi ya? Çok iyiydi başbakan. Bazı e, sıkıntılar yaşadı. <laughs> Sınırlar arası. <laughs> Yanlışlıkla onu başbakan zannedip Fransa başbakanı e, kendisine falan yazmış. O da bayağı e, uluslararası sıkıntılara neden olmaması için,
<laughs> Sınırlar arası.
evet, sınırlar arası. Çünkü İbo sever sınırlar arasını. <laughs> Büyük bir münakaşaya sebep olacaktı.
Bir şey diyeceğim, sınırlarımızı aşmadan yorumlar yaparsak benim hakkımda kaçakçı falan ayıp oluyor.
Anladım. Ben sınırlar arası gidip geliyorum şu an.
Sen bize baba diyor, sen kaçakçı diyor.
Öyle mi? Harbi baba mı diyor İbo sana?
Tabii ki arayayım.
Bir arasana Allah aşkına.
Semtten birini arayayım.
Tabii semtten birini ara. Ama hiçbir şey demesen direkt <laughs> şey diyeceksin telefonu.
İbo Baba.
Efendim baba falan. Tamam, ara, dur bakayım. Kim o? Hayri.
Canım oğlum.
Canım oğlum. Hadi bakalım ne diyecek? Sen.
İbo dersen Kur'an çarpsın işte atılırız.
Patron ya.
Oğlum her gün baba diyordun, niye patron? Oğlum sen bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Bak ne diyor duydun mu?
Ne diyor? Buyur babacığım mı?
Lan göt veren niye böyle bir şey yapıyorsun? Kapat.
<laughs> Sen sana harbi baba diyormuş İbo valla.
Şey diyeceğim, o şey yapıyor. Bir kişi daha arayalım.
<laughs> Tamam bir kişi daha ara hadi. Kimseye bir şey söylemeden bir kişi daha ara.
Yemin ederim kimseye bir şey yazmadım.
Tamam gel buraya, ver hoparlörü ver.
Tamam al burada.
<laughs> Anyo falan yaptı oğlum çocuk amına koyayım.
Bak.
Ver.
Dur abi numarasını gösteriyorum sonra ya.
Hayır, numarasını göstermiyorum, dur.
Alo.
Eyvah lan, hadi lan yayını izlemiyorsa siksinler beni ya, hadi işine bak.
Neredesin lan sen? Ee, sen yayını izliyor musun? Bu seni takip etmiyor ki. Bu seni... Tamam kardeşim arayacağım ben seni birazdan. Abi görüşürüz.
İbo kazandın. Tamam, sen semtten biri sana, en azından biri de olsa biri sana baba diyor.
O ibne diğeri yayını izliyor muhtemelen, o yüzden öyle yaptı.
Onu bileyim. <laughs>
Oğlum çocuğu niye öyle kaydettin? Hayri canım oğlum ne amına koyayım?
Ama oğlum gibi. Seviyorum. Benden yaşça büyük bir de ya çocuk.
İlginç adamsın ya gerçekten. Burana ne oldu?
Elimi yüzümü yıkadım. Yanına gelince temiz gelmek istedim.
İyi yaptın. <laughs>
Babacık.
O kim?
Ne bileyim amına koyayım ya baba dur.
Açsana bir. Kim o? Bir dakika ver bakayım bir.
Baba diyecek.
Baba baba.
Ver ver bir. Belki <laughs> hayır hayır Allah aşkına. Aç bir hoparlöre.
Aç aç.
Belki baba diyecektir ya.
Alo. Efendim. Ha Veysel iyiyim, sen ne yapıyorsun? Semtte misin? Şey Serdar pardon.
<laughs> O kadar oğlu var ki karıştırıyor. <laughs>
Serdar kusura bakma baba, kardeşim. Ne yapıyorsun, neredesin? Aleykümselam. İbne yayını izliyormuş bak. Bu ise bana baba, baba diyor bu da diyor, diyor vallahi diyor. Hadi.
Efendim abici.
Ha.
Efendim. İyi sağ ol, sen ne yapıyorsun? İyi.
Tamam hadi kendine iyi bak.
İbo versene mi? İbo'ya hep böyle İbo baba der misin yani? Şey yapar mısın? Sever sayar mısın? İbo'ya hep böyle İbo baba der misin? Sever sayar mısın yani?
Aynen aynen.
Maşallah süper.
Niye?
Alo.
Niye niye baba diyor mesela? Sor.
Benim klasik laflarım o.
Senin ben amına koyayım. Sen sen şerefsiz babalık yapmıyor muyuz sana? Bak İbne niyeyse adam şimdi neyse kapat şerefsiz.
<laughs> Benim klasik laflarım. <laughs>
İbneye bak ya. Bizi iki paralık etti.
İbo birini daha ara hadi. Son şans.
Baba kimse yok ki. Bu, sen bu kadar.
<laughs> Sizin semt o kadar mı? <laughs>
Vallahi kim var ki başka kim? Aklıma gelmiyor. Bu ne abi? Bu ne? Allah'ını seversen bunu bana benzetiyorsun.
Nedir o? Bir şey, ver, ver insanlar karar versin. Ver.
Ama dur bunu indirelim. Bu şey oldu.
Dur dur hayır hayır hayır. Ver ver.
Dur yukarıdan.